Uno muydu bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Ee, işte araba yokuş çıkarken habire hararet yapıyordu. beş dakika mola, beş dakika mola.
Evet. Citroen'inmiş.
Ama elli liraya mı ne geldim hani Kayseri'ye.
Tertemiz. Citroen Saxo'ymuş. Kaçla gidiyor peki?
Kanka yokuş da on falan.
Ney? <laughs> Nasıl yani? Uygulama mı var?
Zaten BlaBlaCar diye bir uygulama var.
Ne iş o? İşte onu onu duymadım ne olduğunu.
Oradan
Yol arkadaşım film konu mu yani?
he, BlaBlaCar. Ha evet evet. Aynen, a- aynen o konuda.
<laughs> E- evet.
Ben, ben ne seçeyim?
Kafana göre fark etmez. Hop. Bak bak benim çara bak. Benim çara bak Mustafa.
Makinelaşmak istiyorum.
<laughs> Tram trum trak tik tak. Beynimden iskit, iskeletimden geliyor bu.
Tiki tak. Ha. Oha dört, dört araç mı değiştiriyorsun?
Normalde normalde dört saatte falan giderim arabayla sürerek gidiyor olsam on saat sürüyor yolculuğu.
Kanka e, bizim buradan direkt o geçiyor.
Hı hı. Onun otobüsü mü kalkıyor?
Evet evet.
Öyle firmanın A Q ama yani Mustafa biliyorsun.
Evet evet.
E'ye basılı tut Mustafa.
Ha. Bu şey mi? Sopa modu.
Hı hı.
Ama sopası yok.
Vurursun Mustafa'm. Niye öldün Mustafa'm?
Kanka mermi bitmiş ya.
Cana bak. Sıfır can eğer vurabilirsen Kerem diyeceğim doldu.
Orospu çocuğu. Amcık ya öldürdü beni. Çok mo çok şeyi var. Mobilitesi var. Oy Mustafa düşürdü birini.
Ulan adam burada can basıyor kendine. Elimden bir şey gelmiyor.
Gel bakalım. Ne yapalım çocuğu. İntikam. Yandan geliyor.
Teşekkür ederim Mustafa ya. Ailemle son zaman takılıyorum.
Mustafa sana geliyor.
Sana kalmış.
Mustafa sende.
Gelsin.
Teşekkür ediyorum. Geldim yardıma.
Üstte de geldi.
Düştü biri.
Bende.
Gel buraya Fetes.
Bende. Burada. Burada.
Bende de var. Kendini çekebiliyorsan çek ya.
Adam çekebiliyor muyum?
<laughs>
<laughs>
Nasıl yani?
Adamı tutturursan çekiyorsun.
Benim. Oo. Tamam.
Kanka burada çok keyifli değil ya. Bir squad geldi buraya. Normalde daha çok kargaşa oluyor.
P U B G hariç herhangi bir Battle Royale'inde varız Mustafa ya.
Of. Ee, Fortnite daha hoş.
Bu ara oynayamıyorum.
Ya, bizim şarkıyı biliyorsun zaten.
Efendim?
Fortnite balls, I'm gay, I like boys, I kidnap autistic kids.
Ama ne oldu? Adam White Lives Matter dedi, çalıştı aga. Geleceği görüyor.
Ne oluyor lan?
Kanye West baba geleceği görüyor baba ya.
Beni kaldırsana ama.
Tamam.
Hayır.
Ulan.
Aa lan nasıl? Doğmuştum ben.
Böyle kalıyor hep bug'da.
Evet evet. Anla ki. Bombalar yağıyor. Ha.
Bayağı low H P. Kır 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 kır.
Ben de lovum.
Crack.
Gel yanıma.
Peşimden gelecek. Selfie'm var. Selfie'm var.
Ne oldu lan?
Nice.
Harikasın.
Nak.
Harikasın.
Önde.
Görkem'in yanındayım. Bu full. Bir daha crack. Emin yardıma ihtiyacım var. Yokmuş.
Nice. Bir daha geldi ama.
Gelsin. İçerideyim. Tepeden gelecek.
Crack. Öteki geldi.
Geldi. Görüşüm yok.
O da crack.
Fensime takılı buraya. Oros.
Amınıza koyayım, bu ne ya?
<laughs>
Ney?
Ya yok at, diğer oyuna sövüyorum ya.
Ne oldu?
Hmm.
Kahpelik yaptılar.
Ya bizim şimdi iki lider var abi. Birisi Türk. Tanıdık bizim. İki lonca birleştik. Bu hafta liderlik sırası ondaydı. Adam kendi kendine anlaşma yapmış adamlarla. Savaşmadan bırakıyoruz şu an.
Niye ya?
Kazandığımız şeyi. Yarrak işte.
O kadar süre sonra mı?
Kazandık bir de savaştık. Adamlara bırakıyoruz şu an.
Geliyorlar lan. Lan oğlum sadece bir takıma iki bin iki yüz vurmuşum. Burada ne biçim fight döndü?
<laughs> Uçuyor uçuyor tepede. Tepede.
Kaçıyor arkadaş. Aha takım arkadaşı kaç.
Ben büyüzlandım lan. O sahte. Orada hala.
Lan nereye kaçtı bu? Allah Allah.
Uçarak gittiler onlara ya. Sanki alan geliyor. Böyle bir fikrim var.
Öyle duruyor.
Ne oluyor lan? Ses var şuradalar.
Zon da buradaymış. O yüzden bu kadar sönmüş fight.
beş squad kaldı. Biz zaten iki squad birbirimizle kapışıyoruz sabahtan beri.
İkisini de vurdum baya. Öyle de. Bütün oyun kadar damage attık zaten iki takım olarak da.
Kanka bu neymiş ya?
Yenişemiyoruz ya lan. Ve Bengulisi'nden sıkıldık ya.
Evet.
Biri ringde kalmış.
Evet. Arka.
Arkam tutuyor ama bak bu olmaz işte.
Bayağı sıkıyor arka. Fena arka.
Dönmüşler burayı safe.
Evet. Sağımdalar hemen. Binanın sağındalar. Arkamıza dolandılar. Geldi.
Peşine verdim.
Geldi. Şu. Şu. Abi sıkacağınız çıkacak mı? Tamam. Lan Emin sen diğer <laughs> taraftan dolanmışsın ya lan.
Aynen.
Ben üçümüz varız sanıyorum orada. üç squad kalmış bu arada. Bir ora. Alana gidelim mi? Alana gidelim.
Benim. Lan bir takıma gerçekten. Allah Allah.
Bir squad orada zaten şu anda hala hazırda.
Güzel maç daha bu arada. Zevkliydi bence bu arada.
Ben kapıyorum burayı.
Yanımda bir arkadaş.
Oğlum bu yukarı tepeye nereden çıkıyor ama?
Abi bu ne, her yerde bamboozle var ya.
Hmm.
Silahlarım da bok gibi ha.
Şimdi takım yaşıyor mu bu arada? Gerçi Mirage var.
Yakışıyorlar onlara ya.
Bembuz.
Oğlum şuraya bak, şuraya bak. Biri tepede.
Pepe Crack.
Onu, ona vurdum birazcık. Ona biri uçtu. Bana puşluyor. Fena puşluyor.
Yukarısı boş şu an.
Nak.
Tepemizde. Üstümüzde.
Üstünüz boş.
Üstümüz boş mu?
Altta bence.
Altta mı o zaman? Ha.
Şurada.
Ben bu yüzden bıktım. Kırdım onu. Etini yiyor.
Nak.
Düştü. Nereye düştü?
Şurada biri.
Şuna geçeyim ya.
altmış vurdum ona.
Neredeler?
Abi çıkalım.
Tek.
Bir, bir şurada var. Bir tane şurada var.
Beyler buraya
Sen.
Geliyor.
kurulsanız beraber ya.
Geldi bize geldi üstümüzde.
Üstünüz evet.
Üstümüz.
otuz iki vurdum.
Burada duruyor hala.
Bir tane daha geliyor.
Ama ben nereden çıkacağım şu an ama?
Dikkat et, karşı. Karşıya açık verme.
Altınız. Kırık.
Nak.
Bir can ya.
Orada mı adam?
Hı hı, bitirdi.
Ne oluyor amına koyayım? Hangisi gerçek?
Hiçbiri değil.
Şu gerçek.
Adam bamboz ya.
Şurada bir tane var da o gerçek. Burada. Tamam. Neredeyse kırık.
Bekle. Bekle bekle bekle.
Neredeyse kırık o da. Bizim konum iyi şu an. Ben şunu açacağım.
Sneaky peek yapmaya çalışıyorum. Burada değil mi bunlar ya?
Ay Wingman geldi ya.
Bitti bir takım.
Çok iyi. Wingman oldum.
Burada lan biri.
Nasıl orada ya? Düşme. Bakmaya çalışıyorum. Ortada.
Solumuz.
Biri bura.
Evet.
Biri bura orta.
Burası safe değil mi ya?
Üstün biri. Self revive var. Onu vurmaya çalışın.
Tamam.
Oha oğlum nereden vurdu o?
Arka vurdu ya.
Çok fena pushladılar ha. Fakat evet.
İyi oynadılar.
Çok iyi oynadı Mire'yi.
Bamboz bitiriyor.
Çok iyi oynadı.
G G G G de bir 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 iki. Allah'a şükür vuruyoruz, vurmasana Ranked'ın meselesi bambaşka ya.
Hmm,
Vurdurtmuyorlar ki, bu savaşı veremiyoruz.
bir tık.